Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Tabii ki hemen kamu spotumuzu hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle birlikteliğimiz uzun süre devam edebilmesi adına bu bizim için önemli. Bugün neyi konuşacağız? Üniversite yolculuğunda aslında motivasyon ne kadar ihtiyacımız var? Doğru motivasyon nerede? Bu videonun içinde olacak. Ve şuna kesinlikle emin olun. İzledikten sonra bambaşka bir çalışma temposuyla yolunuza devam edeceksiniz. Çünkü bazen o enerji, o parçalama ruhu gerekli. Güneş her gün doğuyor ve bundan hiç vazgeçmiyor. Sizler belki sabah 6'da, belki 9'da, belki de 12'de. Ama günün bir saatinde uyanıyorsunuz. Sizi uyandıran bir şey var. Bir derdiniz var. Ve ona giderken yüreğinizdeki o amaç ortaya çıkıyor. İstiyorsunuz. İnsanlar şunu diyecek. Artık çok geç. Yapamaz. Bırak, uğraşma diyecek. Önemli olan ne biliyor musunuz? Şu anda bir defterin içindesiniz. Tam ortasındasınız aslında. Ve bu defteri doldururken nasıl sonlandırdığınız çok önemli. Şununla mı sonlandıracaksınız? Pes ediyorum. Yoksa hayır, şimdi mücadele etmeye devam edeceğim. Şunu unutmayın. Dünyada yaratılan her şey sizden daha zeki olmayan insanlar tarafından oluşturuldu. Tüm kurallar, her şey. Sizlerse her gün bir hedef uğruna uyanıyorsunuz. Bir amacınız var. Dünyaya geliş amacımız var. Ve içinizdeki o kıvılcım. Şu süreçte yorgun olabilirsiniz. Online süreçte çalışmaktan sıkılmış olabilirsiniz. Çünkü aynı evdesiniz, aynı ortamdasınız. Bir değişiklik yaşamıyorsunuz. Ama şunu unutmayın. En büyük başarılar ardında zorlukları bırakır. Ve şimdi bu zorlukların içindesiniz. Peşinden koşmak zorundasınız. Hedefinizi gerçekleştirmek, ona ilerlemek sizin elinizde. Komşunuzun çocuğu ya da komşunuz şunu diyebilir. Sen yapamazsın. Bak o nasıl emek harcadı, kaç yıldır çalışıyor. Sen daha hiçbir şey yapmıyorsun. Bu değil. Sizin ne yaşadığınızı hiç kimse bilmiyor. Sizin harekete geçmeniz gerek. Çünkü insanlar hep konuşacak. Başardığınızda da, başarmadığınızda da. Önemli olan ne? Siz hedefinize giden yolculukta o satırları yazarken nasıl doldurduğunuz, kelimelere ne anlam yüklediğiniz çok önemli. Ve şimdi güneş doğarken, bundan hiç vazgeçmezken siz hedefinizden vaz mı geçeceksiniz? Her gün neden uyanıyorsunuz? Eylül ayında neden çalışmaya başladınız? Hedefiniz için. Ve bir yolculuktasınız. Yeni bir maraton başlayacak. Bir sayfa aslında yer değiştirecek. Ve şimdi bu yer değiştirmeyi siz yapacaksınız. Çünkü sizin hayaliniz, sizin hedefiniz, sizin derdiniz. Ve şimdi o gücü kendi içinizde bulun. Başaracağım, parçalayacağım ve ben bu hedefime ulaşacağım. Kim ne derse desin hiç önemli değil. Siz ve yüreğinize inandığınız sürece biz buradan emin adımlarla hedefimize gitmiş olacağız. Biz sizlerin yanında olacağız. Bir kıvılcımı ateşlemeye belki de. Ve belki de ateşlendi o kıvılcım. Ne dersin? Şimdi hedefin için yeniden yola çıkmaya hazır mısın? Hadi başlayalım ve o sözü söyleyelim. Herkese inat. Biz hedefimizin peşinden koşmaya devam ediyoruz. Ne yapıyorduk?
Parçalıyorduk. Ve şimdi hemen harekete geçmelisiniz. Zorlukların üstesinden gelmelisiniz. Şu önemli. Telefon mu benim dikkatimi dağıtıyor? Bırakmalıyım. Sosyal medya kullanma. 6 ay bir şey kaybetmezsin. Ama 6 ay sonunda yeni bir hayatın başlangıcı olacak. Senin için yeni bir sayfa başlıyor. Ve bu sayfayı nasıl doldurduğun çok önemli. Ya şimdi harekete geçeceksin ya da pes etmeyi kabul edip köşene çekileceksin. Karar senin. Ama en önemli olan şu. O güneşin doğumunu izlerken sen hedefin için ne kadar ilerliyorsun her gün. Gün sonunda şunu kendine sormayı unutma. Ben bugün hedefim için ne yaptım? Bu sadece üniversite yolculuğunda hazırlanan bireyler için değil, hepimiz için geçerli. Ben bugün kendime dünden daha fazla ne kattım? Bu çok önemli. Bir yolculuğun içindeyiz. Sizlerse üniversite yolculuğunun içinde. Cimcime ve canlar, kalbinde bize yer açanlar. Bu videonun sonuna geldik. Sizler düşüncelerinizi, yorumlarınızı, neler hissettiklerinizi, biz gerçekten bugün ne işe yaradık? Bunu bizlere yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve gerçekten motivasyona, parçalama ihtiyacı olanlara bu videoyu göndermeyi unutmayın. Bizler hep sizin yanında olacağız. Hoşça kalın.